Konuş. Bilet nerede?
Ya size başka bilet yok diyorum.
<laughs> Bileti tek başına sahiplenip Karayip Adalarına kaçacaksın değil mi?
Hayır ya, hayır.
Gıdıklayın.
Ya, ya yapmayın, ne, ne olur yapmayın. Ay, ne olur gıdıklanıyor ya. Bir de utanmadan gülüyor.
Söyle. Bileti nereye sakladın?
Yoksa birlikte kaçmak istediğin birileri mi var?
Keşke öyle olsaydı.
Ha işte itiraflar başladı.
Hmm. Bence çok üzerine gittik abicim. Bilet millet yok.
Evet, ben Sinan'ı yıllardır tanırım. Yani serseridir. Fırlamadır. Ama hırsız değildir.
Doğru, doğru. Doğru. Ya konuşsana ya, nerede bilet?
Ya yeter be! Ben almadım diyorum size. Bilet bilet yok bende. Ya ben o kadar adi bir adam mıyım?
Yok tabii canım, yok o kadar da değilsin tabii.
Bir para için değer mi? Peki abicim. Canınız sağ olsun.
Ya, si...
Ya hepiniz ayıp ettiniz yani.